En güvenli ve hızlı kargo ile ulaştırıyoruz. Q R kodunu okutarak kolay kurulum ve montaj videosuna ulaşabilirsiniz. Montaj aparatlarımız. Tavan klipsleri en sağdan on veya yirmi santim arasında işaretlenmelidir. Sol taraftan da on santim ile yirmi santim arasında işaretlenmelidir. Klipslerin kolay takma ve çıkarma yöntemi elle veya tornavida yardımıyla da yukarıya doğru bastırarak çıkartabilirsiniz. Takarken arkasının doğru yerleştirildiğinden emin olun. Duvar aparatlarını monte etmek istediğiniz yeri belirleyin. Diğer ayakları hizalı bir şekilde işaretleyin. İşaretlenen yerleri sekizlik matkap ucu ile delin. Perde ölçünüz iki otuz veya iki kırktan büyük ise orta ayak takmanız gerekecektir. Dübelleri çakıyoruz. Duvar ayaklarını iki noktadan vidalıyoruz. Sağlam tutan çelik klipsleri ile kolay takılabilir. Perde kasasını yerleştirirken avuç içiyle sıkınız. Yukarı yönlü itme yapmayınız. Perde kasasını oturturken arka klipsin oturduğundan emin olun ve avuç içiyle sıkarak oturtmaya çalışın. Zincir yardımıyla aşağı ve yukarı yönlü hareket ettirebilirsiniz. Uzun ömürlü olması için zincir sistemini tercih ediyoruz. Projeksiyon perdesinde akıllı kumaş teknolojisi kullanılmıştır. Kumaşımız en yüksek görüntü kalitesini sağlar. Yaylı çekme sistemi çabuk bozulur. İstenilen noktada durmaz. Zamanla çekme yayı gevşeme yapar. En iyi sistem zincirli sistemdir. Işığı tamamen engelleyen dört katmanlı kumaş kullanılmıştır. Özel akıllı kumaş kullanılarak imal edilmiştir. Kahve, ketçap leke testinden başarıyla geçmiştir. Leke tutmaz özelliği kanıtlanmıştır. Kolayca silinebilir, leke bırakmaz özellikte bir kumaş. Çocuk kilidini çocukların ulaşamayacağı bir noktaya takabilirsiniz.